Nüfusunun bahane, eğitim hayatının şahane, yiğidinse harman olduğu yerden. Yeni Zelanda'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Camı da kapayım, gürültü gelmesin. Bugün sizinle Yeni Zelanda'da öğrenci olmak hakkında konuşacağız biraz. Bu tabii benim en iyi bildiğim konulardan biri arkadaşlar. Tahmin edersiniz ki çünkü Yeni Zelanda'da öğrenciydim ben ve birçok öğrenci arkadaşım, hem sınıf arkadaşım oldu hem de öğrenci arkadaşım oldu haliyle. Az kütüphanelerini aşındırmadık Yeni Zelanda'nın. Özellikle Auckland'ın yani. Türkiye'de üniversite okumaktan ayıran en önemli özelliği arkadaşlar burada çalışmak. Yani Türkiye'de de belki üniversite okuyor ve çalışıyorsunuzdur. Ben Türkiye'de üniversite okurken bir gün bile çalışmadım. Benim de arkadaşlarımın %99'u bir gün bile çalışmadı. Yani ya kredi alıyorlardı ya ailesi ya değil, hepsinin neredeyse ailesi destek veriyordu. O şekilde üniversiteyi okuduk gitti. Fakat burada çalışmak zorundasınız arkadaşlar. Yani eğer babanız Türkiye'de milyarder değilse, ben milyoner demiyorum. <laughs> Milyarder değilse çalışmak zorundasınız arkadaşlar burada. Benim çalışmayan bir tane arkadaşım vardı. Rus bir çocuk. Çok zenginler. Kardeşi de burada okuyordu. Kız kardeşi vardı bir tane. Aşırı zenginler. Arada bir böyle 3 ayda bir, 6 ayda bir ailesi Rusya'dan geliyordu buraya. Buradan ailecek Avustralya'ya geçiyorlardı. Oralarda tatil yapıyorlardı. Sonra Yeni Zelanda'ya gelip Yeni Zelanda'yı gezip ailesi geri dönüyordu. Yani şu anki söylediğim masrafı bile Türkiye'de birçok aile kaldıramaz zaten. Sadece şunu yani eğitimi, okulu falan geçtim. Kaldı ki çocuğun Tauranga'da jet skisi vardı. Adam okuyor. Tauranga'da jet skisi var. Ulan millet arabayı zor alıyor. Okuldayız abi. Çocuk da benim grubumdaydı hep. Zengini çekiyorum arkadaşlar. Öyle bir şeyim var. Hani videoda diyordum ya zengin seviyorum falan. Bir de zengini çekiyorum magnet gibi arkadaşlar. Samimiyiz de çocukla, böyle buluşuyoruz hafta sonları arada ya da akşamları okuldan sonra falan ama ben çalışıyorum tabii. Her zaman müsait değilim. Diğer arkadaşlar da öyle. Çocuk bir gün işte diyor ki ya diyor soruyorum diyor o müsait değil bu müsait değil. Ulan diyor evde oturuyorum diyor ben de çalışacağım. İyi dedim sen de çalış. Benim de çalıştığım bir tane ajans vardı. Dedim sana bir tane iş ayarlayalım hemen. Casual iş istiyordu çocuk, tamam mı? Yani bazı işler var mesela 6 ay çalışman lazım, 1 sene çalışman lazım. Çocuk öyle bir şey istemiyor. Diyor ki tek günlük hani böyle arada bir böyle istediğim zaman çalışayım. Tamam dedik, çocuğa bir tane çim biçme işi ayarladık. Gidiyorsun işte adamın evine, çimleri biçiyorsun birkaç saat. Sonra ajanstan paran yatıyor. Adamla hiç öyle paranı aldın mı almadın mı muhabbeti yok. Çok temiz işler yani. Çocuğu ayarladık abi. Çocuk bir gün işe gitti. Çim biçiyor işte. Akşam 5 gibi ev sahibi geliyor. Ne yapıyorsun işte ya diyor ben diyor göçmenim işte buraya okumaya geldim. Normalde Rusum. Böyle muhabbet ediyorlar biraz, adam diyor ki ya diyor ne yapıyorsun burada çim biçiyorsun. Sen diyor IT okuyan adamsın diyor. Adamı işe alıyor. Adam Philips'in Yeni Zelanda'da bilmem ne müdürü.
Şansa bak abi. İdris Usta diyordu ya şey diye. Zenginlerin yanında durun diyordu. Allah diyor zenginleri bereketlemiş filan. <laughs> Hakikaten o hesap yani. Çocuk o kadar zengin abi. Bir gün çalışıyor Yeni Zelanda'da, şansa bak, bulduğu işe bak. Adamı işe alıyorlar part time, bu şey yazıcıların kurulumu. İşte yazıcı teknik destek bilmem ne. Gidiyor yazıcıyı kuruyor. Sonra onlara anlatıyor işte nasıl bu yazı. Ya boş beleş iş, çok kolay bir iş yani. Ama çocuk CV'sine Philips yazacak. Philips'te işte technical support falan yazacak. Manyak bir olay yani. İstesen şu an Yeni Zelanda Philips'e gireyim desen giremezsin abi. 50 tane referans isterler yani. 50 tane mülakattan geçirirler. Kolay işler değil. Çocuk da işe başvurmadı bile yani. Çocuk daha CV hazırlamadan Philips'te işe girdi. Böyle şeyler de başınıza gelebilir arkadaşlar. Okulda daha sonra konuşuyorduk böyle arkadaşlarla, muhabbet her zaman bir iş muhabbeti dönüyor. Sen ne iş yapıyorsun? Biri diyor ki işte ben şu işi buldum çok kolay, 26 dolar bilmem ne. Diyorsun ki ulan bana da o işi ayarla bilmem ne. Her zaman iş muhabbeti dönüyor. Çocuğa diyorlar işte sen ne iş yapıyorsun? Çocuk diyor ki ben Philips'te çalışıyorum. Ay amma. <laughs> Çocuğun olaya bak ya. Neyse böyle şeylerde başınıza denk gelebiliyor yani arkadaşlar. Yani yurt dışına çıktınız mı sürekli atlayın böyle şeylere. Gerçi benim başıma denk gelmedi. Ben o ajansta dediğim gibi çalıştım bir yıl. Hatta bir yıldan biraz daha fazla çalıştım. Fakat hiç böyle şansa bir olay başıma denk gelmedi. Ama size denk gelebilir belki yani. Onun için birçok kişiyle konuşun arkadaşlar. Birçok kişiyle arkadaş olun burada. Atlayın zıplayın her yere yani. Benim başıma gelen de aslında şeyler var, olaylar var. Yani böyle şansa denk gelen. Onları da bir sonraki videoda anlatırım ya da başka bir videoda anlatayım. Direkt bir sonraki demeyeyim. Bu videoyu çok uzatmayayım. Ama herkesle konuşun arkadaşlar burada. Yani Yeni Zelanda iş bulabilir miyim? Yani normal iş, casual iş her türlü bulursun yani. Onda hiç sıkıntı yok. Ama biraz nitelikli iş arkadaşlar. Ya çok şansınız olacak, bu anlattığım hikayedeki Rus arkadaş gibi çok şansınız olacak ya da herkesle konuşacaksınız. Yani benim şöyle bir hikayem var. Evde kalıyoruz. O zamanlar abimin araba var bir tek. Bu arabayı daha almamışız. Deli gibi iş arıyorum, tamam mı? Okuldan mezun olmuşum. İş bulamadım abi. Bakıyorum arkadaşlardan böyle bulanlar var. Abim zaten hemen bulmuştu. Ulan herkes buldu, ben iş bulamıyorum. Takır takır her yere online yapıyorum. Yolda yürürken böyle bakıyorum şirket, IT şirketi görüyorum. Giriyorum içeri, CV bırakıyorum. Çantamda CV ile geziyordum yani o derece. Hikaye şu. O zamanlar abimin araba var. Evden çıktık, arabaya gideceğiz. Baktık arabanın aynası kırık, tamam mı? Dikiz aynası. Vay dedik ulan başımıza gelene bak. Sonra baktık adam sileceğe not bırakmış. Demiş ki çalışanlarımdan biri sizin arabanızın aynasını kırdı. Beni bu numaradan arayın, ben sizi benim tamircime yönlendireceğim. Bedavaya yapacaksınız işte, çok özür dilerim bilmem ne. Ulan dedi ki yine yaptıracağız. Sonra karta baktım arkadaşlar, adamın kartına. Adam işte elektronik bilmem ne filan diyor, tamam mı? Böyle network işleri yapıyor biraz da. Aradık adamı işte, muhabbet ettik bilmem ne ya dedik önemli değil bilmem ne, nereye gidelim şimdi. Gittik işte adamın tamircisine, adam fix yaptı. Ertesi gün arabayı aldık. Ben hemen adama mesaj attım, dedim arabayı yaptık.
Teşekkür ederim, hani arabayı teslim aldık. Neyse sizinle de işte tanışmış olduk. Bu arada dedim ben de IT'ciyim. <laughs> Ona bile yani. Yardırıyoruz full, full artı full arkadaşlar. Dedim bu arada ben de IT'ciyim, iş arıyorum ve de dedim çok iyi araba kullanırım. <laughs> Neyse iş olmadı. Adam dedi yani bana dedi şey gerek yok. Şu an dedi adam aramıyoruz ama dedi işte CV'ni gönder veya hikaye yani bir şey yapacağı yok. Ama bu kadar full press iş arıyordum arkadaşlar. Milletle kontağa geçmeye çalışıyordum. Bütün okul arkadaşlarımla böyle sürekli okul bittikten sonra da sürekli kontakta kalıp hani biri iş bulduysa beni de alsın bilmem ne diye. Sonra kendi kendime iş buldum. Böyle kontaklara falan gerek kalmadı. Ama yani yurt dışına gittim mi arkadaşlar, edinebileceğiniz kadar çok arkadaş edinin. Atlayabileceğiniz kadar yere atlayın yani. Bu size hep avantaj sağlar. Ne kadar çok insan tanıyorsanız o kadar fazla avantajı sahip olursunuz. Türkler burada da var. İstiyorsanız Türklerle de takılabilirsiniz. Benim pek Türk arkadaşım olmadı Yeni Zelanda'da. Hala da pek yok. Sadece işte böyle 4-5 kişi sürekli konuştuğum Türk var. Onun haricinde pek Türklerle takılmadım. Bu bir tercih değildi aslında. Hani Türklerle takılmayayım öyle bir modda değildim açıkçası. Ama ne bileyim denk gelmedi. Ben pek ulaşmaya çalışmadım Türklere bilmem ne. O şekilde hep yabancı arkadaşlarım oldu yani. Ama fark etmez yani. Türk de arkadaşınız olabilir. Onlardan da bir şeyler çıkabilir. Sadece bir şeyler çıkmasından ziyade yani çok insanı tanımak her zaman çok iyidir arkadaşlar. Ne iş yaptığınızdan bağımsız olarak yurt dışına geliyorsanız çok insanı tanıyın. Çok insanla tanışın. Her şeye atlayın. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bu videonun da özeti bu olsun. <laughs> Herkese atlayın. Bu videonun özeti bu. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.